Evet, Dying Light ikinin ultralarını ultra grafik, ultra zorlukta dördüncü bölümde karşınızda. İyi seyirler. Karakter başlattığım anda birden bayıldı.
Happening?
En son kayıt aldığım yerde. Karaktere bir şeyler oluyor. Bu geçmişe gidip tekrar bir bakalım ya. Ha, orada inecek miyiz siz diyorsunuz? Olabilir inme olayı. Hiç çıkma değil, daha sonra buraya inmek için mi kullanılacak o delik diyorsunuz? Öyle mi anladım? Şuradaki delik.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Öyle mi diyorsunuz oradaki deliğin mantığı? Ben şu zinciri tutuyoruz ama buraya tutunması çok garip değil mi mesela? Buraya tutunabiliyor olması mesela. Hiçbir şekilde zıplamıyor bu arada oraya. Deniyorum ama ha. Acaba arkadaki zinciri... Yok yok, öyle bir mekanik yok yok. Devam ediyorum, öyle bir mekanik yok. Çok inandım ben de öyle. Birazcık can basalım bu arada. Canımız yok olmuş. Yüzerken can basabiliyor mu? Basamıyor. Let's go. Ben de hala iniyorum da video kayıtta sonra gidip bakarız ya. Büyük ihtimal inmek için olabilir orası. Lan dur, animasyona çıksaydık. Bilinmeyene doğru. Loading beklemiyordum bu arada bu oyunda. İlginçti loading girmesi. Ne oldu, çöktük mü? F P S kilitlendi çünkü. Ha, geldi. Ne alaka buraya geldik oğlum? He, o şey oraya çıktı. Okey, tamam. Bayağı şehirde kalktık. Bakarız oraya daha sonra video kayıt. Aha. Bir şey oluyor oğlum bize. Zombi mi oluyoruz yoksa? Ama zombi olsak ultraviyole ışığından, ışıktan etkilenmemiz lazım.
Who the fuck is this?
Sen kimsin lan?
He doesn't have a biomarker.
What? I...
He's fucking turning!
Dönüşmüyorum lan.
Quick! No! Hang him! Let's watch the fucker die!
Lan ne oluyor?
No, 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 wait, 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 wait.
Allah. Ana.
He'll kill my kid!
Allah.
Fucker!
He's already turned blue!
Lan ne yapıyorsunuz?
Stray poor lost soul. Wouldn't it be faster to finish him?
Pezevekler. Wow, bölüme bak, asıyorlar. <laughs>
Leave him the fuck alone!
Oy, reis de bıçak attı.
Here come! He's about to turn!
What's his problem? Thought it was a sneezing fit.
But he's an outsider. He must be killed.
He's with me. You got that?
Bu reis kim acaba?
Didn't I tell you not to go anywhere without me, eh? Didn't I fucking tell you?
Ha, rol yapıyor bence. Anladı olayı.
Fuck are you?
Yani...
They'll tell you about. Shh, shh, not now. Yana, get the inhibitors.
Who the fuck is it?
<sighs> Just hurry, will you? Bring him here.
Ha. <laughs> Gelişine çok iyi koydu bu arada. İlk yine. <laughs> Adam bizi kurtarmaya çalışıyor. Biz hala kavga etme derdindeyiz. Çok iyi koymadım ama.
He's moving. Hakon? Kill him, Hakon.
Hakan'mış lan ismi.
Kill him before I do it for you.
Ha Hakan'mış lan ismi.
Oh, whoa, whoa, whoa. Relax. Breathe.
Hakan Reis.
It seems he hasn't turned.
Easy.
Seems? Hakon, I don't want that here.
You've come back to us. Blink if you understand.
My head. <sighs>
You were on the verge of turning, but U V light and inhibitors pulled you back. Uh, the bat helped too, of course. You're alive. Let's keep it that way.
Guy almost kills us all and you're chatting him up?
Girls, relax. They're frightened. You almost destroyed their workshop. We need to move out. Can you walk?
But I, I don't understand. Where are we going?
Kadınlar regl olmuş herhalde. Ne lan bu gerginlik?
To a safe place. I gotta get to the fisheye.
Pezevenkler.
The fisheye. Without the biomarker, you won't get near it.
What the hell is that?
Biomarker monitors the disease's progression in the dark. That's your ticket into the city.
Tam Fatih tipi var burada ya.
Without it, stepping out of the light is sort of a lottery.
He, gece duramıyoruz.
You don't know when you'll turn. You need a biomarker, and I know where to find one. Come on.
Belli bir süre kalabiliyoruz karanlıkta. O yüzden karakter çıldırdı. Güm yere gidecek.
Hakon, he's turning again.
Relax. Everything's under control. It'll be fine, hey? You're weak. Take a minute.
İki minute.
Drink.
Seriously? What next? Maybe we should draw him a bath.
<laughs> Evet. İkiniz de.
Sounds pretty cozy to me, ladies. Maybe next time.
<laughs> Adamsın. Tam tam Türk.
Get bent, Hakon.
She adopts me.
<laughs> Tam Türk bu arada.
Why are you helping me?
Let's get to know each other and find out. You go first.
Reis adamım bundan sonra ya.
Wait a little
Bak ben ultra skin bak.
None of your business.
You're careful. Good. You live longer.
<laughs> Eyvallah reis.
You a real pilgrim? Or did you steal that badge?
Yok gezginim reis, o real. Çakma değil.
I'm a... I was a pilgrim.
An hour to dusk.
I'm serious, Hakon. He's not staying the night here.
Here, your weapon and your radio. Not even a pilgrim could get by without that. Come on, let's go.
Hadi gidelim. O da mı gezgin acaba? Lan kapıyı niye kapattın? Lan madem gelecektim kapıyı niye kapatıyorsun? Pezevenk. Animasyon sokacağım diye. Tabii ya.
<laughs> Not bad. Where's the fisheye?
The canteen is there, in the center, past the chemical dumps.
Sohbet edelim değil mi? <laughs>
Uh, I need to get there.
Too bad. Only way to go is through the tunnel.
Geçeriz reis, ayıpsın.
They protect it like a portal to the fucking Valhalla. Near impossible to get through.
Anladığım kadarıyla sarılar direkt hikayenin devamı, beyazlar sohbet. Bakalım öyle mi?
It's my specialty. Where's the tunnel?
<laughs> Not so fast, cowboy. You won't get far without a biomarker.
Yoksa değil mi?
You're a threat to everyone. And you've already seen how people in Villedor react to a threat.
Evet. Tahmin ettiği gibi. Horizon'da da var hani mesela.
Well, can you help me? You seem to be familiar with the city.
I've lived in this city since before the world got fucked up. I could help you, but you need a biomarker.
Öyleymiş.
You won't get far without it.
Bir muhabbeti dinlemek isterim. Güzel bir şey öyle olması.
Where are you from? Pretty far, I guess.
Abi biz o kadar mesafeden gelmedik ki.
About two thousand kilometers.
Oha. He biz bu şehre yeni geldik.
Oh, shit. How the heck did you not get infected?
That's easy.
Maraz ne lan?
Didn't let him bite me.
Here it's different. Here we're all infected. Heard of Harran? They isolated Villedor too.
Evet.
They built walls. They locked us in. Turned out to be the thing that saved us.
And how do you get a biomarker?
Ah, uh, you can't get them. Unless you know the right people. And I do. Let's go.
Tamam reis adamsın.
By the way, I'm Hakon.
Haktan.
I'm Aiden.
Nice to meet you, Aiden.
Ne oluyor?
Welcome to paradise.
Güzel paradise kanka. <laughs> Değil mi bu? Türkiye iki bin yirmi üç. <laughs> Süper güç ama sadece biz kalmışız dünyada. Evet evet ses gel.
Over here.
<laughs> Neredesin reis?
İşte süper gücüz. Let's go. Reis ne yaptın ya? Dur da yeni ayaklandık. Ha.
Oh, you do know the moves.
Eyüp, aha. Let's go, ilk çökmemiz. Hadi bakayım. O söylemişlerdi oyun çökebiliyor bazen diye. Düşüyoruz, tutunun. Düştük. Büyük ihtimalle şey düşürdü bu arada. Afterburner düşürmüş olabilir. Kapatalım. Ünlem, ünlem öldü. Açalım şimdi tekrar bakalım. iki bin yirmi üç dedim, oyun kaldırmadı. Bu arada biliyorsunuz değil mi? Dying Light'ın eski bir, bir zombi daha oyun vardı. Dying Light birden önce. Ben sadece oyunları bulamıyorum. Bir yardım et, online olsun. Online oyun. Valorant oyna. Video kayıtlı şu an, daha sonra cevap veririm.
Civilization is a vulnerable.
Ee, bundan önce bir oyunda Left four Dead değil, hikayeyle Dead, he, Dead Island. Heh, bravo. Ee, normalde bu firmayla Deep Silver, Metro Exodus'un yapımcısı yapıyordu bunu. Fakat anlaşamıyorlar. Dead Island boşlukta kalıyor. Ee, Deep Silver'dan bu firma ayrılıp bu oyunu yapıyorlar. Oyunun hikayesi aslında çok küçük bir firma. Yani küçük firma çok büyük bir yükün altından çıkıyor. Şu oyunda. Tekrardan şeyleri gösterelim. Görüntü tam ekran. D L S S kesinlikle açın. Bir daha kapatıp bakalım bir. D L S S'i kapatıp bakalım nasıl performans verecek. Daha sıçmıştı. Bakalım şehirde ne performans verecek. Ee, her her şey ultra'da bu arada. Yüksek kalite açın. Her şey full artı full yani. Aynen şu anda kapalı. Bakalım ne yapacak. Techland aynen. Deep Silver'la e, Techland'ın ortak projesi normalde. Fakat adamlar anlaşamayıp ayrılıyor. Dying Light'ı yapıyorlar daha sonra. Bakalım nereden kaldıracak. Ve F P S ne olacak D L S S kapalıyken? Ultra. Şu an her şey Ultra'da oyunda. Her şey açık şu an. Ultra zorluk, ultra grafik, D L S S kapalı sadece şu an. Ha, zaten baksana yetmiş dört F ooo yok oluyor oyun direkt. Zaten ee, oyunun kendi şeyinde de her şeyi D L S S'ye göre seçmişlerdi. Yani her şeyde hatırlıyor musunuz? Grafik ayarları şeyinde e, her şey D L S S ile yazıyordu. Her şey D L S S üzerine kurulmuş. Let's go, en son burada kalmıştık. D L S S kaliteyi alın. Quality. R T X kartı olan herkes D L S S quality'de oynatsın, R T X'i kıssın. D L S S quality dışına çıkartırsanız yok olur çünkü oyun.
Oh, you do know the moves.
I was in the military.
Ha, şimdi biz de yapıyoruz bir şeyler.
Special unit?
For seven years. I even liked it, except when I didn't. For insubordination, got blacklisted and they zeroed my bank account.
Biz niye bu kadar yavaş koşuyoruz? G T X olanlar R T X kapatacak zaten. R T X kapatınca toparlar oyun ya.
Ended up driving a cab.
Ouch! How the mighty have fallen.
Fuck you! At least I got to know my way around the city. Oh, come on!
Ya illa ki oradan mı yürüyeceğim? Aga. Adam yavrum çapraz zıpladı ya lan. Lan! Oha, enerjim var. Sürekli tutunamıyorsun.
You're too weak. Without an inhibitor, you won't last.
Didn't I smash everything in sight last time you gave it to me?
Tırmanırken eski oyunda var mıydı bu?
That was just the first time.
E yine düşecek.
But then it gets better, if you survive, of course.
Başka yerden mi çıkacağım oraya?
Catch!
Evet, gücüm yetmiyor şu an.
You're telling me I could have died?
Oha.
If I hadn't given it to you, you would have died anyway.
Bir şey, bir iğne. Bahsettiği iğne galiba o.
So, why are you helping me?
Evet, gay misin? Gay mısın kardeş?
I know people are generally scared of you guys, but one pilgrim saved my life.
Hmm.
I was a pilgrim. Now I'm infected. It'll be much harder to travel.
<sighs> And welcome to your new beginning, my friend.
Eyvallah reis.
Check out this place. They're like treasure chests. Usually got good stuff in them. Check it out. I'll wait.
Bir YouTube'a bunun bir grafik ayar şeyi çekebiliriz bu arada. Çatı koru kuruları. İyi loot oluyormuş galiba. G T X kart kimde var deneyebiliriz oyuna sahip olup ya. Oğlum çok iyi loot var lan.
People hide a lot of things in places like this. In case someone can't make it back to a shelter before dark.
Oğlum adamlar saklamaya bırak. Loot'un alası var burada. Ne kadar yavaş aç. Onu onu satıyor. Bu ne?
And what's that?
Crystals. Someone must have stashed them here.
Deneriz kanka aile paylaşımı yapıp.
They formed after the chemicals were dumped on us. Some believe they delay infection. Folk superstition.
So you don't collect them?
Sure I do. Superstitious people pay a fortune for them. And I'm always happy to take someone's cash.
Ha güzel. Balta inançları yıllardır
There's one specific chest I'm after. Come on, let me show you.
alacaksanız oyunu Epic Games indirimiyle P C Kolog kodunu kullanmayı unutmayın alacaksınız. Bana beleş destek olmuş oluyorsunuz. Haberiniz olsun. O durum önemli biliyorsunuz. Tamam hepsini aldık galiba. Burada oha. Oğlum kuş yuvasından ne istiyorsun? Nereye gitti lan reis? İyi çökmedi.
Parkur yapmayı ben çok bilmiyorum bu arada. Space'e basılı mı tutmam lazım? Parkur yapması için sürekli. Hayır. Neyse öğrenmiş olduk. La bir dur. Enerjim bitiyor lan, çıkamıyorum dur. Ok yapacaksın ileride. Doğru zamanda space'e basmak gerekiyor galiba. Tam anlamadım.
Stop!
Ne oluyor lan? Lan hatun kurtaralım. Bak hemen hemen.
So, you have an army here?
Böyle Half-Life geliyor böyle senelere.
The peacekeepers.
Barış muhafızları.
They treat people like that too. Watch out for them. They guard the tunnel you want to go through.
Eyvallah. Bir toplan ok yapacaksın ileride.
Tell me more about them.
They consider themselves righteous protectors.
Bakın beyazlar hikayeye, sarı hikayeye geçme.
But they are good at killing infected, so you got to give them credit for that.
Ana seçmeniz gereken yani. En son sarı için seçin.
They're pretty efficient killers.
Yeah, but their righteousness comes with a price. Always remember this. You either play by their rules or you're fucked.
Tamam, okey.
Their protection of the bazaar is more like an occupation.
Çok tanıdık geldi.
On the trail, I met a lot of tough guys who talked about the new order. It always seemed like the same old shit to me.
Yeah, it's like that here too. And the P Ks are getting worse.
Hmm.
I'll proceed with caution.
Good. Though it might not help. The P K are a pain. Seriously riling up the bazaar folks.
Hmm. Bunlar da
The bazaar is a box of dynamite one spark away from blowing up.
bunlar da bayağı şey yapmış, yormuş. Tam Türk tipi yok mu lan saç baş?
Hey, get we going?
Öpeyim gel, boyundan bir öpçük.
You, uh, wanted to show me something?
Sure, follow me.
Boyundan bir öpçük. Bir öpçük vereydin. Reis terlemişsin biraz. Biraz önden gidersen teşekkür ederim. Çabuk daha takatı bitiyor. Takat ne oğlum? Niye takat diye çevirmişler? Daha doğru bir kelime mi? Reis bak sana yukarı zıpladım. Adam ol. Baya baya tırmanıyor lan karakter.
Almost there. I hope there are no surprises.
Reis ne oldu? Şehre geldi, tokatlamaya başladım seni direkt.
It's getting dark. They are about to wake up. Quickly, open the chest. In return, we'll get your biomarker.
O ne lan? Almışlar.
Thieves.
Wait.
No, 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 leave it. Mess up that lock and everything's fucked anyway.
Sakin ol reis.
Enough for a biomarker?
Açabiliyoruz onları.
Where'd you get that?
Ya kardeşim karıştırma.
I've been all over the city more than most, but even I haven't seen working G R E equipment for years.
Reis ben de diyorum ya. Ha. Seni tuttuk kişiye. Şimdi bize demiş miydi bundan haber ver diye? Nasıl bir şey yapalım? Size salabilirim bu arada hikayeyi. Nasıl istiyorsanız. Chat sizde olay. Bilmesen daha iyi olur desek adam bizden şey yapabilir. Bize yardım etmeyebilir. Bilmesin mi? Tamam, okey.
I'm looking for someone. Someone important. And, uh, this should help me find her.
Bak D L S'si o bulanıklık.
But where did you get it?
Yine soracak.
It's better for you not to know. Believe me.
If you say so.
Az siktir. Bilmesin, okeydir. Bir yenileyin. Gecikme var gibi.
Fuck me. We took too long. Plan B. Run like hell.
Gece oldu. Ananı avradını. Bak. Oha! Ne oluyor lan yine? Yine zombi oluyoruz. Lan tut! Bakın.
Aiden! Are you there?
Ay, ay.
Okay.
<laughs> Ekmek faturası gelince ben.
We need to find a U V lamp. The bazaar.
Ekmek faturası gelince Türk halkı.
We can make it. Follow me, quick.
Tamam, let's go, devam.
They're close. Go on.
Niye benimki yuvarlanmıyor? Pezevenk yuvarlansana. O ne yaptı lan?
Over there. Toward the light.
Koş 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 koş.
Can you hear that?
Duydum duydum. Topuk kankam. Let's go.
We're almost there.
Geldik geldik o işe geldik dayan.
A bit further.
Gittik gittik hadi iyiyiz.
Open up! Hello! Stand in the light.
Eyvah.
Uh, Hakon, uh,
Come on, open up now!
Hakon, a howler's coming.
Oh, fuck.
Biomarkers.
There's no time. We've got the howler on our asses.
Biomarkers.
Ah siktir.
Didn't you hear? Behind us!
I said biomarkers.
Here.
And his?
He's with me.
I have to see his biomarker.
Let us just inside the door at least.
Ah siktir.
I need to see his biomarker.
How about some electronics, huh?
Ne demek yavşak, seni bulacağım oğlum ben.
Fucker!
Şerefsiz seni. Kabul etmedim. Açacak açacak.
Open up!
Açacak en son, gördü onu.
Oh. <laughs>
Pezevenk ışığı kapattı.
Piece of...
Oç. Sövmek serbest chat. Eyvah Allah ekber. Bismillah. Eee. Çırtkana bak yavrum benim.
Hakon, it's calling its friends.
We need to get to Killian.
Let's go topuk.
No time! Run, Aiden!
Allah kovalamaca let's go. Vergilerden kaçmaya çalışıyorumdur. <laughs>
They almost got us. Don't look back! Run!
Vergilerden kaçmaya çalışan Türk halkı.
Faster!
Geliyorum geliyorum.
There's more and more of them, Aiden.
Nereden oğlum?
Not far now. We'll be safe there.
Lan nereye?
Killian, it's me. Open up!
No friends here, huh?
Killian! Keep them busy.
Okey bende.
Killian! Fuck!
Lan hadi baltamı ver.
Killian! Killian! Trip over my body this morning and get killed!
<laughs>
Asshole!
Kalk kalk. Savaşacağız belli, kalk.
Stop that!
Ne yapayım, striptiz mi yapayım?
You'll pay for this one day! Come on, Killian!
Allah ekber. Yat lan aşağıya. Loot ver lan yavşak. İn lan aşağıya. İn. Sıçarım ağzına.
Open the fuck up!
Oh, shit, there's a lot of them.
Ya gel. Hop. Yallah.
Open the fuck up!
Sıradaki. Eyvah arkadan ne geldi? Oğlum size çıkmayacaksın. Size çıkmıyor, kellesi koptu galiba.
Oh, he did.
Hakan burada işler karışıyor Hakan.
I doubt we're done. Trouble loves company.
Lan oğlum. Git aşağıya. Lan bak nasıl gelmiş. Yavaşlatıyor mu vururken? Enerjim bitti Hakan. Aç kapıyı artık Hakan.
Hakon, get us in there!
I'm trying. Killian, I know you're there!
Artık açsam mı kapıyı diyorum. Oğlum git aşağı lan. Git aşağı. Demek. Loot ver loot. Oh oh oh. Lootlara bak. Oh. Kim geldi?
Is that all of them?
I think so.
He, kurtardık tamam.
Help me.
Öldürdük ya. Gelen var mı daha? Dur lan, gelen var galiba. Kık kık yapıyor.
Pilgrim!
Ananı! Lan ısırılma. Uy, güzel koparttı.
You're so fucked.
Ah.
Çok pis sıçtık. Tam kapıya çıktı. Lan! Ay! Let's go. İçerideki lavuğu öldürmemiz lazım orada.
God damn it, Killian. Should have waited a while longer.
Ne yapıyordunuz? Sevişiyor muydunuz içeride?
Didn't want to clean your guts off my doorstep in the morning.
Erkekmiş.
They've left, so can you.
Oh, come on, stop being such a bastard already. Look at this.
Kim lan o? Bak G P U. Dahili G P U.
Where did you...
That's rare.
Oğlum aşağıdaki adam değil mi lan bu?
Invite us in, or it'll get even more rare.
Altta kapıdaki.
And who is this?
Lan yeter, önce artık ne diyelim? Sizde chat buralar. Size bırakıyorum. Buralar sizde. Mal gibi kaldılar evde. İki. Arkada çığlıklara bak, hala diyor siz kimsiniz?
If you let us in, you'll find out.
Heh, hadi bakayım.
Shallow breathing, dilated pupils, sweating like a pig. You're about to turn and you came here? Don't even need to look at your biomarker.
Hey, you see so much, then why not do something about it, huh? Besides, I don't even have a biomarker.
Used to help people, Killian.
Hayda.
I'm a pilgrim.
He söyledi, söyletmemiz gerekiyormuş.
Haven't been here long, have you? How did you get into town?
I'll tell you everything, just let us in.
iki bin metre koştum. Artık içeri alır mısınız bizi abicim?
I waited for a pilgrim once. He was supposed to... Ah, oh, forget it, doesn't matter anymore.
Ya bunun da bir hikayesi var.
What are you up to, Hakon, huh?
I gave him an inhibitor. He survived.
Are you mad?
He needs a biomarker.
Don't have one.
Bullshit.
Seriously.
Oh, motherfucker.
<laughs> Hadi direkt çevirin düzgün kahretsin demedi.
The hospital then. I was hoping to avoid it.
Always looking for an easy way, huh, Hakon?
I just need a U V lamp.
I'll come back for you. Hold tight.
Hakon, why are you helping him, huh?
Remember when we used to help people?
Pezevenk.
Me?
İnsanlık ölmedi.
Sure. But I doubt you do.
Stay here and rest by the lamp. Don't listen to that dumbass.
<laughs> Bu sohbetler güzel bu arada, muhabbetler.
Idiot. We used to help people, remember? Sure I remember, you moron.
<laughs> Güvenli bölge açıldı. Gittikçe daha güçlü uyu. Uyumadan önce bölümün sonuna gelelim. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, bu arada her gün üçer tane bölüm geliyor olacak. Her oyunun. GoW'un, e, Horizon'ın, Dying Light ikinin saatlerini söyleyeyim onların. Ee, saat beşte her oyunun birer bölümü, altıda her oyunun birer bölümü, sekizde her oyunun birer bölümü geliyor olacak. Kanalda şöyle atayım. Twitch için de söylüyorum her zaman da. E, yayındaki kesiti atmıyorum. Ayrıca bir kayıt alıyorum. YouTube'daki kalite çok çok daha üstün. seksen bin bitrate civarı, haberiniz olsun.